Merhaba Togg severler ve incelemek isteyenler. Togg'da otomatik uzun far asistanımız var biliyorsunuz. Şu an onun nasıl açılacağını göstereceğim size. Şu an kapalı. Kapalı olduğunu nereden görüyoruz? Solda yeşil, sadece kısalarımızın yandığını gösteriyor. Selektör kolu her arabada olan 1,5-2 saniye kendimize doğru çekiyoruz. Ve bundan sonra bakın yeşilin yanında uzun, yalnız beyaz, içinde otomatiğin A'sı var. Bunu çıktıktan sonra kolu bir kere ileriye itiyoruz ve o yeşil oluyor. Şu an aktif. Neden yanmadı? Bende daha hava tam kararmadığı için şu an aktif olarak yanmıyor. Hava karardığında otomatik yanacak. Araç gördüğünde sönecek. Merhaba Togg severler ve incelemek isteyenler. Togg'da otomatik uzun far asistanımız var biliyorsunuz. Şu an onun nasıl açılacağını göstereceğim size. Şu an kapalı. Kapalı olduğunu nereden görüyoruz? Solda yeşil.